Merhaba sinema dostları. Mart ayından itibaren hasret kaldık. Arada yirmi üç Nisan on dokuz Mayıs'ı dedik ama bugün size özel bir alandan e, sesleniyorum. Doğup büyüdüğüm Koca Mustafa Paşa Samatya'da Matya Kafe'den. Matya Cafe şu anda bulunduğumuz alan yüz altmış beş yıllık bir bina. Yani kilisenin aslında bir müştemilatı. Buradaki kiliselerden iki kilise arasında. E, sekiz bin beş yüz yıllık geçmişe baktığımızda Marmaray kazılarında sekiz bin beş yüz öncesine dayanıyor. Buranın ilk yerleşim yerlerinden biri olması dolayısıyla Samatya. Ee, orijinal adı e, Psamatos, yani e, Rumca kum, kumluk alan. Buraları eskiden sadece sa-, e, tamamıyla kumla kaplı balıkçı köyleri oluyor. Zamanla Psamatos, Samatya adını alıyor. E, neden buradayız? Atilla Dorsay için buradayız. Kendisi şu anda bir e, acil e, olarak e, Mudanya'da tatildeyken iki gündür biraz kendini kötü hissediyordu. Allah'tan Leman Hanım'ın doktoruyla irtibat halinde olup İstanbul'a dönmesine izin vermediler. İyi ki de vermediler. Ee, Bursa'da bir bypass olacak. İnşallah her şey yolunda gider. Ee, onun için sinema yerindeyiz. Burada efendim e, yaklaşık dört beş yıldır arkada ücretsiz e, eski filmler gösterilir. Sahibi de buralıdır. E, Arap Ali diye geçer. Restoranı da vardır ve Hmm, ücretsiz sergiler Offside Osmanlı açar filmleri, Sadri Alışık filmleriyle başlangıcı gerçekleştirir, ücretsizdir. İnşallah bu pandemiden kurtulduğumuzda e, tekrar kavuşacağız. Şimdi biraz da tarih yapacağım bu arada. E, bizim çok kültürlülüğümüzün vazgeçilmesi iyi ve iyi ki de olan e, burada Surp Kevork Kilisesi e, ki çanı bir çaldığında Büyükada'dan duyulduğu, duyulduğu rivayet edilir. Aya Nikola Kilisesi, Agios Mia Kiliseleri, yanında da Mimar Sinan'ın eseri Abdi İbrahim Paşa e, ve Ağa Hamamı meşhurdur efendim. E, burada büyüyen herkes bunları bilir. E, burada biraz önce söylediğim Surp Kevork Kilisesi'nin yetimhanesinde büyüdüğü söylenen Kerop Usta'nın, ki Zilciyan diye geçer meşhur, dünyanın bütün e, müzik ustalarına, içerisinde Pink Floyd, Beatles, e, Beatles ve e, Rolling Stone'un da olduğu e, zillerini e, kullanmaktadırlar hala. Yani Samatya'dan dünyaya yayılmıştır. Rahmetli Onno Tunç burada yaşamıştır. Arto e, Tunç Boyacıyan kardeşi, sevgilerimi sunuyorum. O da Amerika'da buradan çıkmıştır. Burada yaşamıştır. Buranın ünlüleri çoktur ama biz nereden biliyoruz daha çok? E, bin dokuz yüz on ikide Gaziantep'te kurulan ve bin dokuz yüz altmış altı yılında burada İstanbul'da Samatya'da şubesini açan meşhur Develi, yanında Namlı, karşısında efendim e, bin dokuz yüz doksan sekiz ile iki bin bir yılları arasında hayatlarımıza giren meşhur Türkan Şoray, Şener Şen, Ali Haydar ile İkinci Bahar ile göz doldurmuştur. Tekrar gündeme gelmiştir.
E, üç, e, sekiz bin beş yüz yıllık bir tarihi yerden bahsediyoruz. Kolay değil. E, neden buradayız? Atilla Dorsay için buradayız. Bir daha söylüyorum. E, buradan sevgilerimi gönderiyorum. Tam yirmi, e, yirmi yedi yıl Cumhuriyet Gazetesi'nde Türk, e, sinema eleştirmenliği yapmıştır. Türkiye'ye sinema eleştirmenliği kavramını koyan, S İ A D'ı kuran, İ K S V yönetiminde yer alan, e, Türkiye'nin olmazsa olmazlarından bir i-, ilklerin adamıdır Atilla Dorsay. Sinema dediğimizde bir saygı duracağız efendim kendisine. E, buradan Samatya'dan Mudanya'ya sevgilerimi gönderiyorum. Dualarım onunla sevgili Leman Hanım'a, Ece'ye, Ozan'a ve tüm sevenlerine sağlık, şifa diliyorum. Sinemasız hayat olmaz. E, internetten hiç olmuyor. Umarım her şey düzeldiğinde daha sağlıklı güzel günlerde, e, mesajlarımızı vereceğiz. O durdurulamaz güç filminde kalmıştık. Tekrar yolumuza devam edeceğiz. Ee, ben birazdan burada likörlü, e, kahvemi içeceğim. Samatya'nın güzel ortamında. Buradan vazgeçemeyiz. Ee, nerede olduğumuzu biliyoruz. Kıymetini de biliyoruz. Ee, yolumuz buraya düşmese, canımız sıkılsa bile bir hava almaya deniz kenarına geliriz. Herkese sevgilerimi gönderiyorum. Atilla Hocam, e, sağlık şifa ile tez zamanda mutluluk, huzurlukla görüşmek üzere. Sevgiler herkese.